Evet arkadaşlar, hepiniz Minecraft R T X'e hoş geldiniz. Bu nedir abi? Çok farklı. Çok muazzam ışıklar yani. Tamamen evet yani zaten güncelleme ismi olarak ışık oyunları, ışık muhabbeti, ışık, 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 ışık deyip duruyorlardı. Gerçekten aradaki en büyük fark ışık. Diğer farklar hmm, dikkate değer değil yani. Gördüğünüz gibi karşıdakiler ışık blokları sanırsam. Bunlar yani ışık taşı, zümrüt bloğu. E bu niye parlıyor o zaman? Zümrüt bloğu böyle parlayacak mı? Demek ki parlıyor yani. Evet. O zümrüt bloğu ise bu ne? Sarı terakota. Oğlum muazzam ya. Cidden muazzam bir görüntü var yani. Şunları atacağım. Bu arada arkadaşlar R T X e, beta'da Java sürümüne gelmedi. Bedrock Edition'a geldi. Ayrıyeten ben Bedrock Edition'ı satın almak zorunda kaldım. Bedrock Edition'da Windows onda, Xbox'ta ve Android, işte şey Android telefon, aynen galiba Android telefonlarda falan açılan enteresan bir versiyon yani. İşte ayarları olsun, sağ solu normal Java Edition'dan, Java'dan, bizim bildiğimiz Minecraft'tan bayağı farklı, bayağı yabancı hissettiriyor, farklı bir oyun gibi. Neticede Minecraft ama buraya geldiği için R T X burada oynamak zorunda kaldık. Şimdi hem birazcık inceleme hem de birazcık bir puzzle oyunu olacak. Çünkü bir inceleme haritası yapmışlar. Ee, ilk olarak şuradan birinci kısımdan Global Illumination falan filan diye böyle ışıklı mışıklı şeyler yapmışlar. Buna basınca lobiye geri gidiyoruz. Ee, sol üstte F P S'imiz var altmış. Bu arada altmış F P S aldığımız şeyi söyleyeyim. Sağ üstte de gördüğünüz gibi Nvidia GeForce R T X iki bin altmış var bende. R T X serisinin doğru biliyorsam en düşük, en şey versiyonu ama bir R T X ekran kartı demek şu anda hani nimet demek yani, oyuncu bilgisayar <laughs> bilen arkadaşlar için söylüyorum. Şu an şurası ayna. Neden sadece elim var abi diyorsan şu an çünkü ben oyunda elden ibaretim. Şöyle yaparsam aynada kendim de görüneceğim. Şöyle yaparsam da yine aynada kendim görüneceğim. Böyle yaparsam sadece el görünecek. Çünkü şu an birinci şahıstayken elden ibaretiz. Elimiz bazen duvarlara girebiliyor şöyle. Normal yani farklı yani Java versiyonundan bize tuhaf gelebilir yani ama farklı bir versiyon yani şu an oyun. O yüzden burada zamanı falan ayarlayabiliyoruz. Niye ayarlıyoruz bilmiyorum. Böyle ışıklar falan var. Buralarda çok oyalanmayacağım. Burada farklı farklı lamba dekorları yapmışlar. Ee, asıl olayımız lan boğazım takıldı. Construction Zone. Burada kendi istediklerini falan yapabilirsin falan filan yazmışlar. Böyle bunlara basalım, ışıklar yukarıdan gelsin aynen. Buraya da böyle kendin koyuyorsun bir şeyler falan. Şunlar ışık taşım yok. Burası direkt gökyüzü. Dışarısı değil mi burası? Aynen dışarısı. Böyle bir yer yapmışlar. Ee, hemen şöyle bu kısımları böyle yani inceleme... Aa, bir dakika, arada da bir şöyle kapatalım yani. Normalde böyle arkadaşlar. Normalde dışarıdan ışık girmiyor. Yani normal halde bir Minecraft'ta normal görünüyor yani. Böyle bloklar yok Minecraft'ta. Oğlum, tuğla bloğu böyle değil lan Minecraft'ta. Bu normal Minecraft'tan da farklı birazcık. Değişti oğlum, tuğla bloğu, tuğla bloğu böyle değil yani. Şöyle hemen değiştirelim, R T X modunu açalım. Gözümüzü alıyor ama olayı ışıktan ibaret. Normal Minecraft'la kıyaslarsanız tabii ki bu çok güzel. Ama shader pack'lerle kıyaslarsanız shader pack'lerden iyi olan ve tek yanı ışık ve çok iyi. Yani ışık konusunda çok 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 iyiler shader pack'lerden. Ama shader pack'lerden kötü oldukları bir yanı var arkadaşlar. O da su. Şöyle yapalım hemen.
Arama kısmına su yazarsak Türkçe su kovası çıkar mı? Çıkar. Yani su hala eski su gibi yani bir shader pack'te su görseniz Optifine'de bizim o haritalarda falan yani su dalgalanıyor böyle gerçek su gibi yani. Burada o olmuş yani su da shader pack'in önüne geçememişler çünkü bir fark değişiklik yapmamışlar yani. Böyle enteresan bir görüntü var ama altı falan da çok hoş yani yine yine güzel yani. Şöyle kapayalım haritayı, eski haline getirelim. Ee, devam edelim. Kapayınca da böyle oluyor bir şey yani bayağı büyük bir fark var arada. Lobiye dönelim hemen. Ee, şu ikinci inceleme kısmına gidelim. Burada da altında su var. Bunu cam koymuşlar. Underwater diye bir yer, böyle akvaryumlar falan yapmışlar. Yani su altı görünümleri böyle ışıklı mışıklı suyun altı nasıl göründüğü. Bakın şuna falan bakın. Yani normalde böyle hani cam olduğu bile falan belli olmuyor. Arkada su olduğunu bile bilemezsin. Şöyle kırsan akar yani su. Diyeceğim akmıyor. Ya burada su yokmuş ki. Suyun altındaki şeyler varmış. Kandırıldık mı lan? E bunda olmak zorunda ama. Aynen bu tarafta su var. Bu seferkinde var su. Aynen burada var. Oğlum suyun altında suyun içinden böyle mi görünüyor dışarısı? R T X hali falan da böyle çok kurcalamayacağım. Zaten kontrolleri falan çok farklı. Yani Java olmayınca bir tuhaf hissediyorum kendimi. Şöyle şuraya açmayı unuttum R T X. Yani şurada da böyle yer altında akvaryumun içinden Forum İstanbul'da mı ne vardı? Onun tarzı gibi bir şey yapmışlar böyle. Güzel olmuş, hoş olmuş. Ee, bu arada R T X normal düz bir haritada oynayamıyorsunuz arkadaşlar. altı yedi tane harita var. Sadece onlar da aktif hale geliyor. Böyle daha böyle ulaşılması zor, enteresan bir halde şu anda. Ee, şu üçüncü kısmına bakalım hemen. Room. Oda örnekleri diye bir şey, böyle farklı farklı oda çeşitleri var. Hoşunuza gidecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Buraya normal bir sanırım laboratuvar tarzı bir oda yapmışlar. Kapayalım bu laboratuvar tarzı odayı. Normalde böyle olacaktı. Işık olunca böyle oldu. Yani ışık tamamen ışık arkadaşlar. Yani olay ışıktan ibaret. Hani ışıklar yani. Olay tamamen ışık yani. Başka bir şey değil. Burada şöyle şu zamanı şuraya alayım. Normalde böyle ışıklar bakın girmiyor. Normal bir oda. Bunu açtınız mı abi güneş vuruyor, yansıyor buradan fayanstan falan böyle etraftan. Hani ışık daha gerçekçi olamaz. Gerçekte bir ışık nasıl hareket ediyorsa burada da öyle yapmışlar. Sadece bazı yerlerde ben optik hataları gördüm. Ya şuradaki lavın olayı mesela aydınlatması. Normalde böyle bir aydınlatma yok. Bakın şuradaki elmas bloklarına, şuradaki demiri altına falan bakın. Şimdi böyle yani. Yani bayağı aradaki farkı zaten hani görüyorsunuz. Şu koridor, bu o koridoru da gösterelim. Bu şekildeyken dışarıdan ışıkların gelmesi vesaire vesaire bu hale getiriyor. Lobiye dönmeyeceğim. Burada bir olay var. Aynalı bir yer şu an. Hani sonsuza kadar var gibi görünüyor. Yok yani. Hani şu kapı yok. Hani şu kapı da yok aslında. Ayna var burada, daha gidemiyoruz. Ha, yok, iki tane kapı var. Diğer kapılar yok. Yani şöyle yaptığım anda olayı anlayacaksınız. Arka tarafa doğru bir sürü Steve göreceksiniz. Şöyle sonsuza kadar. Bu tarafta da aynı şekilde böyle karşıda Steve'ler göreceksiniz. Aynalamışlar. Ayna olmazsa nasıl derseniz hop böyle.
Hani kırdık şu anda. Açlık oyunları izleyenler var mı? Onun gibi bir şey yaptık. Bozduk. Şuradan kırınca dışarı çıkıyorsunuz dünyaya. Burada bir optik hatası var gibi geldi bana. Buradan böyle içerinin böyle bu şekilde görünmesi. Böyle görünmemeli falan diye düşündüm ama optik hatası sanırım yok. Arkadaşlar geldim. Videomuz evde yaşayan diğer canlı organizmalar tarafından sabote edildi az önce. Normalde böyle yani. Bunlardan demek ki bunlara yansıma koymuşlar demek ki. Kırmızı nether tuğlası mıymış? Bu normal halde bu nasıl kırmızı nether tuğlası olabilir? Olamaz. Bunlar galiba şey zaten ya. Ben şimdi düşündüm de. Ayrıca doku paketi var bence şu an bunda bu haritada. Evet. Evet şimdi çözdüm ben. Normal hali bu değil çünkü. Buraya da doğru hatırlıyorsam ufak bir oda yapmışlar. Böyle dolabı var arkadaşımızın böyle gizli sandıklarının ve ee, şunları alabiliyor muyuz? Alalım alalım alalım. Diğerlerini niye alamıyorum? Ne? Hareket ediyor. Bu hareket edebiliyor muydu ya böyle? Ben bilmiyorum bu hareket. Her neyse ya üf, elim ayağıma dolaştı. Şimdi hemen devam edelim. Oğlum bırak lan şunları, ne kadar iğrenç bir oyunsun sen ya. Oğlum Java Edition güzel. Bunu niye bırakamıyorum abi? Bu niye burada kaldı şimdi? At. Sinir etmeyin beni. Normalde böyle görünüyor arkadaşlar. Dışarısı falan görünüyor. Işıklıyken de görünüyor. Neyse. Ee, burada bir de metro odamız var. Metro odamıza bakalım. Yani metro odası ne oğlum? Metro istasyonu modellemişler işte buraya böyle güzel uzun bir şekilde. Arka taraf çok hoş görünüyor camdan dolayı. Normalde arka taraf dümdüz yani. Normal düz dünya. Flat Earth. Böyle hemen dönelim dünyamıza. Şimdi buraya da şey yapmışlar. Burada biraz uğra- buraya da bir puzzle tarzı oyunlar koymuşlar. Şimdi biz bu e, ne kadar çok iki kaç puzzle koyduklarını bilmiyorum. iki üç tane sanırım var. Bunları oynayacağız. Bu şekilde de videomuzu bitiririz. Böyle güzel. Hem inceleme hem de Minecraft haritası oynuyoruz gibi bir şey olur. Lobiye döndürelim. Niye dedim bilmiyorum. Ee, ışık oyunları. Zaten ismi de ışık ve renk manipülasyonları. Burada bir puzzle yapmışlar. Bizi de zaten oyun modundan aldılar, gördüğünüz gibi şey yaptılar. Yiyecek falan verdiler bize. Sanırsam şu ışıklara basıyoruz ilkinde. Heh, bastım. Şimdi şuna basacağım. Böyle puzzle yapmışlar. Hiç puzzle gibi hissettirmiyor. Kolay yani. Easy. Şimdi buna basacağız. Normalde peki. Bakın normalde hangisine basacağımı hiç bilemem, biliyor musunuz mu? Yanlışına basınca bu arada başa geri atıyor. Normalde bilemem. Ama böyleyken o normalde çok karanlık bir yer bu arada. Normalde böyle burası. Burayı kim derli oğlum? Burayı açık unutmuş. Allah! Unuttum ben. Game mode'da şeyi Game mode'dan almıştı biz değil mi? Neyse tamam, devam edelim. Şunu da aldım. Sıra bunda galiba. Bunu da aldım. Bu da sonuncusu mu? Uf, kapı açıldı. Allah, düştüm yine. Unuttum ya. Ee, oğlum nereden çıkacağız lan? Tengereden mi çıkacağız? Buradan çıkacağız galiba.
Ee, bir sonraki bölüme <laughs> ilerleyeceğiz. Şimdi böyle bölüm bölüm buna bir daha basmayalım. Belki bozuluyordur. Tapınağı güzel yapmışlar bu arada. Ya burada enteresan bir olay var. Ee, bir dakika, ben burada yazanları çevirmeden benim bunu anlayamayacağım galiba. Telefondan da bir yandan da çeviri yazayım hemen. Çeviri çeviriden bakacağım. Çünkü tam olarak puzzle'a, burada bir puzzle yapmışlar arkadaşlar. Optik puzzle yapmışlar. Note. This puzzle requires to ability to distinguish ne demek bilmiyorum. Ona bir bakmam lazım. Kırmızı ve yeşil ayırt etme yeteneğine ihtiyacınız var diyor. Ben kırmızı ve yeşil ayırt edebiliyorum kardeşim. Şuna tıklıyoruz, diyor ki evet, create colored light with, yani camları kullanarak renk yarat. Bir dakika, ben bunu baştan sona çevirmem lazım, yoksa bu puzzle'ı yapamayacağız. Ha, her odanın rengini, iki odanın rengini de eşleştirip basın diyor. Bir dakika, ben tamamını bir çevireceğim. Kapıyı açmak için X. Ee, her oda için renk karıştırma bilginizi yanınıza getirin diyor. One puzzle circle. Şimdi ben şunu anlamadım. Puzzle'ı resetle, aşağı inelim. Ee, buradakilere bastığımızda farklı farklı yerlerden ışık geliyor ve bu ışıklar buradaki renkli camlardan renk kazanarak, yani filtreden geçerek buraya bir renk yansıyor. Aynı şekilde bir de burası var. Burada da yapabiliyoruz aynı durumu. Şurada da yapabiliyoruz. Yaptıktan sonra gelip confirm'e bastığımızda wrong diyor. Doğru yaptığımızda kapı, sanırım burası kapı açılacak. Bizden istediği şey şu anda yeşil renk mi yapmamız? Şu anda hangi rengi yapmamızı istiyor onu bilmiyorum. Ee, yeşili istiyorsa eğer, şimdi önce buna basınca bir reset diyor değil mi? Buna bir basalım. Şimdi ışık diyelim ki buradan gelsin. Şu an turuncu. Kırmızı mı bu? Yeşil abi neydi olur? Sarı ve mavinin birleşmesi yeşil oluşturur ya. Ben buna eminim. Ha, buradan mavi direkt gel. Bu mavi gelsin buradan, tamam mı? Buradan mavi gelsin. Buradan da sarı gelsin. Sarı. Aha sarı. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. Buradan mavi gelsin dedik ya. Abi buraya mavi gelmiyor ki artık. Çünkü güneşin yeri değiştirdiği için buraya da farklı yerden ışık gelmeye başlıyor. Burada bozulma var abi. Bu olmamalı. Yani önce maviyi... Bir dakika, resetle şunu. Resetledim. Önce maviyi seç. Bu mu mavi? Bu mavi. Şu değil mi lan mavi şu? Maviyi seçip confirm mi yapacağım? Yoksa yeşili seçip de mi yapacağım? Yanlış diyor. Ya puzzle'ın olayını tam olarak kavrayamadım. Yoksa renkleri karıştırmayla ilgili bir sıkıntım yok. Buraya mavi geliyor. Maviden sonra sarı dedim. Yani arka arkaya mı diyeceğim acaba? E bozduk mu? Heh, sarı. Ama sırayı sırasını bozdum ya, olmayacak. Önce bir maviye sonra sarıya tıklayıp gelelim. Bir de buradaki turkuaz ya aslında. Açık mavi değil ki. Bir dakika, resetle abi. Bir dakika, başka ne renk var? Bu ne oğlum, böyle bir renk yok ki ya.
Bu ne lan? Böyle bir renk mi var anasını satayım? Şurası açıldı. Şu anda buraya ne renk geliyor? Hafif yeşil geliyor. Aha, burada daha sağlam bir mavi var. Resetle ya da dur ben bu maviyi deneyeceğim. Az önce dene-, deneyelim çünkü birazcık sanırım uğraştıracak bu bizi ya. Sonra sarı. Oğlum sarıya basamıyorum maviye bastıktan sonra. Hatalı diyor. Oğlum tamam bak. Olayı ne bunun ya? Şu an buraya mavi geliyor. Bak buraya masmavi geliyor. Güzel ama karşıya ne gelecek? Bir de şunun altında yananlarla alakalı mı acaba? Şurada maviler yanıyor. Burada sarılar yanıyor. Burada yok, onunla alakalı değil sanırım. Ya şu an etrafta hep yeşil var. Bence oyun bizden yeşili yapmamızı istiyor. Ve yeşil... Abi yeşil yani sarı ve maviyle yapılır ya. Işık ama ışık ya. Bu boyadaydı galiba. Bir dakika ya. İnternetten bakacağım. Yeşil ışık hangi renklerden oluşur? Siyan ve sarıymış. Hayır bir dakika, o boya renkleri. Ben boya istemiyorum. Işıkta yeşil zaten var abi. Yeşil, mavi, kırmızı var ışıkta. Ben ne elde etmeye çalışıyorum peki? Hangi rengi elde... Resetle şunu. Oğlum ben hangi rengi elde etmeye çalışıyorum? Ben ne yapmaya çalışıyorum burada oğlum? Nasıl bir puzzle bu? Tamam güzel, zor uğraşmışsınız da. Şunu mu elde etmeye çalışıyorum acaba? Onun için yeşil ve maviyi birleştirmem gerekiyor kardeşim. Buradan ver bana maviyi. Mavi. Burada hangisi yeşil, bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu. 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 Bu mu? Bu da değil. Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Bir dakika. Şu yeşil mi acaba? Bu yeşil mi şu anda? Bu mu? Yaptık lan. Oğlum ışık rengiymiş. Ben hep boya renklerini düşündüm ya. Mavi ile sarı değilmiş zaten. Turkuazım sos siyan ile sarı birleşince yeşil oluyormuş. Oğlum uğraştırıyorsunuz bir saattir ya. Bu arada evet şuralar yeşil diye yeşili. Ha, şimdi kırmızıyı yapacağız. Işıkta kırmızı yapmamız için. Işıkta kırmızı direkt dümdüz yapılıyor ki oğlum. Direkt kırmızı oluyor. Zaten burada galiba direkt kırmızı yapacağız. Ha kırmızı al. Al sana kırmızı. Aa yaptım oğlum ya. Çözdüm ya. Bir dakika bu ne? Magenta. Kırmızı ve maviden oluşuyor bu. Bilmiyorum. Bu arada ışık renklerini ezbere bilmiyorum. Boya renklerini biliyormuşum ben. İyi de kırmızı ve maviyi nasıl denk getireceğim ben? Direkt magenta oluyor mu kendiliğinden?
Oldu. Oğlum görünüyor ki. Böyle oynasak, böyle oynasak var ya hiçbir anlamı yok ya. Hiçbir <laughs> anlamı yok. Hiçbir şey çünkü be. Etraf görünmüyor bir kere. Bitirdik lan galiba. Yok. Aa, bitirdik mi? Kazandık mı? Puzzle resetle var. Lobiye geri dön var. Arkamda bir şey, ruh geziyormuş gibi hissediyorum arkamda. Aa, galiba bitirdik arkadaşlar. Sanırım başardık. Easy. Kapatırsak ne oluyor? Hiç <laughs> Allah'ım felaket ya. Işık bomboş geliyor kapatırsak. Easy o zaman. Reset puzzle yapsak aynı puzzle değil mi yani? Bir şey değişmiyor. Aynen yeşil yapmamız gerekiyor en başta yine falan filan. Tamam arkadaşlar, hallettik. Bu kadar kolaymış. R T X böyle bir şey. Ee, birkaç tane daha farklı R T X haritası var. Onları oynamak istiyorsanız, oynayalım derseniz, e, videosunu çek, videosunu istiyorsanız yani yorumlarda söyleyin. Bu videoyu da beğenin. Onları da oynayabiliriz. Onlarda da şeyler var. İşte tapınak falan filan var ama bunun gibi efektif yoksa tamamen dekorasyon için mi? Yoksa tapınakta işte yaratık öldürme veya ne bileyim içinde hazine bulma tarzı bir şey var mı bilmiyorum. Yani onu da şey yaparak artık bakarız yani, oynarız birlikte. Onların da videosunu atarım muhtemelen. Yanlış basınca en başa atması lazım buradaki puzzle'da. Aynen en başa atıyor. En başa geri geldim şu anda. Lobiye döndük. Yani böyle bitirelim bu videoyu. Güzel bir video oldu. Ee, bulmacayı da çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.